İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na biliyorsunuz siyasi yasak kararı çıktı. Henüz kesinleşmedi ancak İmamoğlu için bazı açıklamalarda bulunuyorlar. İşte örneğin o isimlerden birisi de Fatih Portakal diyor ki kendisi diyor artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin diyor genel başkanı olacaktır. Şunları söylüyor. İmamoğlu'nun önü çok çok açıldı. Cumhurbaşkanı adayı olmasa bile CHP'deki genel başkanlık koltuğu bundan sonra Ekrem İmamoğlu'ndadır. Bu artık net bir şekilde ortada. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olması durumunda partinin 10 puan oyu garanti artacak. Bu kesin. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu %25'e sabitledi. Hiçbir şekilde de artmıyor. Lider değiştirmek akıllarına da bir türlü gelmiyor. Ancak CHP içerisindeki yöneticiler, Kılıçdaroğlu sonrasında kendini hazırlayanlar hiç Ekrem İmamoğlu'nun genel başkan olmasına izin verirler mi? Vermezler. Geçmişte Muharrem İnce olsun, Mustafa Sarıgül olsun bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi genel başkan adayı olmak istedi. Daha doğrusu genel başkan olmak istedi. Bir şekilde parti içerisindeki kişiler engel oldular. Şimdi Kılıçdaroğlu kimi işaret ederse kendisinden sonra o genel başkan olur. Delege yapısı şu anda bu durumda. Taban Ekrem İmamoğlu'nu istiyormuş. Cumhuriyet Halk Partili seçmen Ekrem İmamoğlu'nun genel başkan olmasını istiyormuş. Hiçbirinin umrunda olmaz. Kılıçdaroğlu kimi işaret ederse o genel başkan olur. Ama Fatih Portakal diyor ki yok kardeşim diyor. Kesin ve kesin bir şekilde Cumhurbaşkanı adayı olmasa bile diyor CHP genel başkanlık koltuğu artık Ekrem İmamoğlu'nundur diyor. Ya adamlar kurultayı bile toplamıyor. Salgını bahane ederek, pandemiyi bahane ederek bu sene kurultayı toplamadılar. Hatta 2022 yılı içerisinde erken seçim olacağını öne sürdükleri için kurultayı bir sene ertelemişlerdi. 2022 Ocak ayında. Ne oldu? 2022 yıl içerisinde seçim meçim de olmadı. Kurultay toplanmadığı halde Ekrem İmamoğlu nasıl CHP'nin genel başkanı olacakmış? Herhalde Fatih Portakal şunu demeye çalışıyor. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak, kazanamayacak. Sonra CHP'de bir liderlik savaşı başlayacak. O savaşta da Ekrem İmamoğlu CHP'nin genel başkanı olacak diyor. Eyvallah, CHP'nin genel başkanı olsa Ekrem İmamoğlu iddia ediyorum 10 puan partinin oyunu artırır. Ama CHP içerisindeki yöneticiler Ekrem İmamoğlu'nun genel başkan olmasına izin vermezler. O koltuğu kaptırmazlar. Ekrem İmamoğlu 10 değil 20 puan partinin oyunu artıracak da olsa buna izin vermezler. Kılıçdaroğlu'nun izin verdiği, işaret ettiği biri gelir genel başkan olur. Eğer ki kendisi bırakırsa koltuğu, ya hiç sanmıyoruz 10 seçim kaybetmiş bırakmamış. 11.yi kaybedince mi bu adam bırakacak? Bırakmaz. O yüzden şimdiden Ekrem İmamoğlu CHP Genel Başkanı olacak iddiasında bulunmak gerçekten çok ütopik.